Üçüncü günün sabahından herkese merhaba. Bugün Kanıca'ya yürüyeceğiz. Saat 7. Tam 7. Bir saate toparlanıp çıkmış oluruz herhalde. Dün akşam şarjım bitti. Kabak koyunda. Dönüşte şarjı taktım. Çok uğraşamadım telefonda. Karanlıkta çökmüştü zaten. Kamp alanı da pek aydınlık değildi. Hattımı hala değiştiremedim. O yüzden dolayı şu an internetim yok, telefonum yok. Arayan soran varsa ulaşamıyordur. O şekilde. İyi ki dün çıkmamışız çünkü şu dağlardan geçip gideceğiz. Zor olduğunu söylüyorlar. Saat 8:43. Malzemelerimizi topladık. Çamaşırlarımızın bazıları kurumadı. Az ıslaklıklar var. Bir 15-20 dakikaya kadar, hatta daha erken 10 dakikaya kadar yola koyulacağız. Çamaşırları da çantanın üzerine asacağız şimdilik. Zaten 10 dakikaya yolda kurur. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, ıslak çamaşırlarımızı şöyle bir çözüm buldum. Bir 10 dakikaya kurur zaten yolda. Devam ediyoruz. Kamp alanından çıkış yapacağız şimdi. Haydi bakalım.
Değil mi?
Şimdi kamp alanından çıktık. Evet. Birisi yola pislemiş de tam basıyordum. İnsan dışkısına benziyordu. Çok nazik.
Neyse bunları <laughs> detaylandırma.
<laughs> Aynen. Kahverengi üstüne <laughs> o kadar giriyormuş. Şimdi marketten de alışverişimizi yapacağız.
Mısır
Hoşça kal Kabak. Merhaba Fatih.
Merhaba.
Şöyle eski dere yatağı burası. Az önce markete geri döndüm. Zımbanın teliyle yeni hattımı takabildim. Sağ olsun marketçi de uyardı. Yurt dışı aramaları yapabilir buradan. İnternetini yurt dışından çekebilir. Yunanistan'a bağlanıyor diye direkt. Şeymiş 1 megabayt 15 lira falanmış. Sağ olsun onun Wi-Fi'nden girdim hemen. Vodafone'un uygulamasını indirdim. Oradan da yurt dışı hat servis ayarlarını kapattım. Bir yarım saat tedbir icabı bekle dedi. Bazen geç algılayabiliyor dedi. Şimdi yürüyoruz. Kabak koyundan çıkacağız. Elveda Kabak koyu tekrardan. Artık gidelim daha.
Kabak koyundan çıktık. Şu an Cennet Koyu rotasındayız. Zaten işaretleri de var sarı kırmızı olarak. O Kelebekler Vadisi'nde gördüğümüz sarı kırmızı beyaz işaret ortak rotaydı. Biz şu an Likya yolundan ayrıldık. Cennet koyunu görelim diye Cennet koyuna bağlandık. Zaten amacımız eğlenmek. Yaklaşık 2 kilometre uzaklıkta üst tarafımızda kalıyor. Şu dağların arkasında kalıyor ana Likya yolu. Cennet koyundan sonra tekrardan o yola bağlanacağız. Hadi yürümeye devam edelim. Cennet koyu rotasındayız hala. Seydi Kemer diyor. Orman İşletme Müdürlüğü'nün tabelası var. Gluteus Maximus kaslarım ağrıdı arkadaşlar. Güzel bir manzarası varmış buranın. Burada durup birkaç fotoğraf, video çekinelim ya. Mükemmel. Cennet koyuna 1,5 kilometremiz kaldı. Güzel patikalardan geçiyoruz. <laughs> Ben de diyorum ne ara gittin oraya. Uçurumdayız arkadaşlar şu an. Aşağısı uçurum. Çok tehlikeli. Arkadan da bir çift geliyormuş. Hiç fark etmedik onları. Ben de Fatih sandım. Diyorum iki tane mi Fatih oldu. Manzara böyle. Şu an Cennet koyuna doğru yürüyoruz. Bu patika çok kaygan bir zemine sahip. Çakıl taşları, kayalıklar, çalı çırpı toplanmış böyle. Bastığınızda boşluğa gidebiliyor ayaklarınız. Arkamızdan da bir yabancı çift geliyor. Onlar da bayağı bir tehlike atlattı. Batonları da yok. Fatih'in az önce suları düştü aşağıya. Matarayı kurtardık ama 1 litrelik pet şişe gitti. Şu an işaretler de yok burada. Baksana şu ağaç ne ağaç acaba? <laughs> Konuşamadım. Her yer örümcek ağı. Şu an her yerde örümcek ağı var. Buradan herhalde daha önce insan geçmemiş. Şu an yürüyoruz. En son gördüğümüz ok işareti yaklaşık 500 metre olmuştur. Hiçbir işarete denk gelmedik şu an. Böyle içgüdüsel olarak yürüyoruz arkadaşlar. Yani inşallah doğru yoldayızdır. Ama gerçi denizi bırakmadığımız sürece Cennet koyu zaten şu bölgede kalıyor. Hemen şu ilerisi Cennet koyu.
Şuradaki burnu geçtikten sonra hemen arkası Cennet koyu. Yalnız burası gerçekten biraz tehlikeli. Yollar çok dik. Yamaçlar çok dik. Şöyle aşağı doğru iniş yapacağız. Hemen hemen her yer uçurum. Ve çok fazla çakıl taşı var, kayıyor. O yüzden dikkat ederek gelmeye çalışın. Çantanızda da yük varsa kesinlikle batonlarla yan basa basa inin. Bilmeyen arkadaşlarımız dikkat etsinler. Cennet koyu, cennet koyu. Cennete giden her yol zorlu sanırım. Yani şu an efendim
Cennete giden yol neydi?
zorlu.
Cehennem, önce cehennemden geçeceğiz, sonra cennete gideceğiz.
Aynen. Dante'nin mi üçlemesi vardı ya. Cehennem, Araf, cennet. Evet, şu an cehennemi yaşıyoruz arkadaşlar. Kabak koyunda da Araf'taydık. Likya yolundan mı gitsek yoksa cennet koyu yolundan mı takip etsek rotayı diye. Biz dedik ki cennet koyunu da bir görelim. Şu an Araf'tan çıktık, cehennemi yaşıyoruz. İnşallah cennete de ulaşacağız. Hem bu dünyada hem <laughs> ahirette.
Oğlum bu yol zorlaşıyor lan sanki.
Evet. Birisi baba taş koymuş. Çok teşekkür ediyoruz. Bir tanesi eksik ama. Fatih, ben şu baba taşı bir tamamlayayım.
Vallahi dikkat et de.
Şunu. Ah. Şöyle baba taşı tekrar tamamladım. Evet. Şu an doğru rotada olduğumuzu gösteriyor. Ama buradan nereye gideceğiz? O belli değil. Zaten bu tarafa doğru yürüyeceğiz ama burada yol yok. Her yer ağaç. Şuradan aşağıdan alabiliriz belki. Fatih, sen bir bekle beni. Ben şu aşağıya bir bakayım geleyim.
Oğlum bak çıkamazsın ya.
Yok, çıkamayacağım yere niye ineyim? Helikopterlerle kurtarırlar beni artık. Ya da gemiyle falan, tekneyle. Evet, şimdi o baba taşın hemen yanındayız yine. Şuradan geçmemiz gerekiyor sanırım.
Kurt murt olmasın.
Çünkü başka bir yol yok. Kurt öyle ses mi çıkarır ya?
Değil mi?
Çalılardan bir ses geldi.
Ne diyor abi?
Yeah.
It says that we are too far south though.
Şimdi cennet koyu buradan mı diyor da evet diyoruz biz de. O kadar anladık yani. Ama şu an bir sinek sesi, sinek diyorum ya. <laughs> İngilizce sinek ya. <laughs> Yılan sesi duyduk, bir tıslama duyduk ama geçemiyoruz şu an. Tehdit algılarsa sokabilir. Bende de şort var. Fatih önden bakıyor. Bakalım. Yürü Fatih'im. Yürüdü, bitti. Zaten bu kadardı ya. Tamam mı? Şu an o yabancı çift geri döndü. Emin olamadılar. Ama zaten şu dağın arkası, patikanın arkası cennet koyuna çıkacak, mecbur çıkacak. Belki biz rotadan çıkmış olabiliriz ama mantık olarak denizi bırakmadığımız için ilerliyoruz. Burası, özellikle şurası bakın. Kayalık kaya parçacıkları var. Belki kamerada ne kadar görürsünüz bilmiyorum.
Bayağı yokuş.
Epey bir yokuş var burada. Ve hani kaya parçası deyip büyük olduğunu aldanmayın taşın. Basıyorsunuz direkt kayıyor. Yani şimdi biz de burada bir soluklanıyoruz. Biraz bar yiyeceğiz. Karbonhidrat tüketeceğiz. Jellerimizi emcikleyeceğiz. Onun akabinde yola devam edeceğiz. Şöyle sinek ve kene ilacı kesinlikle alın yanınıza. Bana çok kombo olmuyor ama Fatih'i bayağı rahatsız ettiler.
Yapışıyorlar.
Ben de tedbir icabı sıktım. Şimdi burada şortumu çıkartacağım arkadaşlar. Çünkü geldiğimiz yollar da çok dikenliydi. Çalılıklar vardı. Sinek, sinek diyorum, yılan falan olabilir. İlerleyen süreçteki yol içinde riske atmayayım diyorum. Şimdi burada pantolonumu değiştireceğim. Az önce sinek ilacımızı kullandık. Kesinlikle gelirken yanınıza alın. Burada bir soluklanıyoruz. Şimdi jelimizi emcükleyeceğiz.
Bu da acı lan.
Ya acı tabii canım. Yoğunlaştırılmış olduğu için. Şu an güzel gidiyor ama epey dik buralar. Yorucu. Eğleniyoruz ama yoruluyoruz.
Biz buradan gidemeyiz. Neden gidemeyiz biliyor musun?
Evet. Şu an çok sıkıştık.
Gitsek nereye gideceğiz?
Nerede olduğumuzu bilmiyoruz gerçekten.
Ay gitsen nereye gideceğiz? Baksana. Gidecek bir yer yok yani, anladın mı?
Evet.
Mecbur denize gireceğiz. Gitme.
Dur bir dakika, bir şeye bakacağım.
Yol var ama bak.
Ya yol vardır abi.
Şöyle bak bak bana bak. Şurada yol var. Tepeyi aşıp geçebiliriz.
Emin miyiz?
Evet.
Bak en tepeye çıkmamız lazım. En tepeye çıkar mıyız?
Moruk oraya çıkarız zaten de oraya bir daha geri dönmeyelim yani. Anladın mı? Bir daha bu yolu geri dönmeyelim. Haydi bismillah deyip şuradan devam edelim.
Bismillah diyelim de salaklık yapmaya da gerek yok.
Yok yok salak.
En tepeye çıkamayız, onu demek istiyorum.
Lan oğlum başka yol yok zaten. Orada da tırmanacağım, burada da tırmanacağım.
Abi zaten yanlış yoldayız. Onu...
Arkadaşlar yaklaşık bir saattir geri dönüyoruz bu yoldan.
Ben şuraya
Sakın buradan gitmeyin. Biz bu oku sağ taraf sandık. Şöyle kafamızı kaldırıp baksaymışız. Zaten burada yine oklar devam ediyor. Kayanın üzerine yazmışlar yavaş diye. Yerler yaş hesabı. Yaklaşık bir saattir. Ya bir saat zamanımız kayboldu. Vardır bunda da bir hayır. İleride de güzel tecrübe edindik. Hatta Fatih beni ikna etmese zorlayacaktım onu. Ya devam edelim, devam edelim. En dibini görelim diye. En dibi de uçurumlu böyle keskin keskin kayalar vardı. Hani oradan nasıl geçecektik hiç bilmiyorum ama en sağlıklısı yine geri dönüp devam etmek dedik.
Abi.
Şu an geldik. Burayı geçmeniz lazım. Buradan tırmanıp çıkmanız lazım. Ondan sonra patika devam ediyor zaten rota. Efendim Fatih.
Tepesi güneş ya.
Hı.
Pek gölge yok herhalde. Videoda öyle gözüküyor. Burada biraz soluklanalım.
Tamam. Oturalım. Şimdi burada bir 5 dakika kadar bir soluklanalım. Sonra devam edeceğiz ama moralimiz biraz daha iyi herhalde değil mi Fatih?
Tabii tabii bulduk.
Bulduğumuza çok sevindik. Geri dönüşümüzü yaptık.
Bir hataya Allah rahmet eylesin.
Tabii ileriler daha tehlikeliydi arkadaşlar gerçekten.
Yerlerden. Şöyle şuradan aşağıdan yukarı çıktığımız falan düşün işte.
Daha beter ya.
Kaya.
Oraları ben zaten kameraya çekemedim. Çekmek istedim.
İmkanı yok, çekemez.
Bir ara kameraya elime aldım. Bir ayağım kaydı böyle. Ya dedim ki boş ver. Şu ileriler acayip uçurum arkadaşlar. O yüzden dolayı bu işareti kaçırmayın derim. Biraz dinlenme. Evet, buradan çıkıyoruz.
Elim de fena titriyor.
Dikeye geç.
Batonları şey yap bence.
Dikeye geç.
Batonları eline bağla. Diğer elini de kullan.
Tamam gel. Gerçekten isminin hakkını veriyor. Epey bir zorlu patikalar var. Biz bir de kaybolduk zaten. Artı bir saat ekstra yorulduk.
Cennet koyuna yürüyoruz. Woo! Bağırma lan! Bugün bağırmayacaksam, burada bağırmayacaksam ne zaman bağıracağım ağam? Cennet koyu yolundayız. Ben alttan geçmeyi seçtim, seçemedim. Geçemiyorum. Şuradan geçeceğim artık.
Ver bana.
Kamerayı alsana. Çek beni.
Ya hak. <laughs>
Oh, biraz sarılarak geçmek daha mantıklı aslında. Sen sarılarak geç.
Sarılırken öpeceğim şimdi.
Öpeceğim öpeceğim dedim sana. <laughs>
Kayıyorum.
Orada şey var. <laughs> Kaldı öyle.
Kaldım böyle.
Çanta takıldı. Ha, geçti. Devam. Bu şekilde buradan çıkacağız. Kamerayı kapatıyorum. Siz olun. Sakın bu saate kalmayın arkadaşlar. Oh, bizi o yol çok gereksiz oyaladı.
Abi yandım.
Şu an yanıyoruz. Fatih'im uzat çantayı bana.
Ben telefonu bırak da öyle.
Ver ver.
Emin misin?
Evet. Sapından ver telefonu. Ah, yine koptu Fatih'in çantası. Başımıza bela oldu bu çanta. 5 dakika soluklanalım o zaman burada. Sen çantayla uğraş. Bir de su içelim.
Tuzlu su.
Tuzlu ve limonlu suyumuz. Sodamız yoktu. Churchill tam yapamadık. Oh, bayağı terledik arkadaşlar. Çok sıcak. Bugün kaç ayın? 27 Mayıs mı?
Bilmiyorum ki tarihe bile bakmadım.
Tarihi kavramımız gitti şu an. Saat kavramı kalmadı. 27 Mayıs. Yo, düzeltiyorum. Biz 25'inde bindik. 26, 27, 28'indeyiz. Üçüncü günümüzdeyiz bugün. Evet.